Herkese merhaba. Güneş koruyucuları kanser yapar mı diye hayatımızda çok ciddi bir spekülasyon var. Aslında bu spekülasyonun sebebi güneş koruyucuların ve güneş koruyucu gibi birçok kimyasalın endokrin sistemimizi bozucu etkileri göstermesi ve bu bozucu etkilerle birlikte kansere yol açar mı, kullanmayın diye bir durum söz konusu. Ben bu videoda size bunları anlatacağım. Endokrin bozucular nedir? Endokrin bozucuları hangi durumlarda hayatımızdan çıkartmamız gerekiyor ve ne gibi durumlarda e, önlem almamız gerekiyor? İşte bu e, video tam olarak bununla alakalı. O zaman hazırsanız başlayalım. Geçtiğimiz ayda e, S V R davetlisi olarak ilk defa dünyada düzenlenen Endokrin Bozucular Kongresi'ne davet edildim ve Fransa'ya gittim. Bu kongrede bize aslında hayatımızdaki her şeyin, hemen hemen bütün kimyasalların endokrin sistemimizi etkileyebileceğini göstermiş oldular ve bunlardan ne şekilde kaçınmamız gerektiğini anlattılar. Şöyle anlatayım size. Endokrin bozucu nedir? Önce ondan başlayalım. Biz kullandığımız kimyasallar ya da işte etrafımızda soluduğumuz kimyasallar endokrin sistemimize benzer etkiler göstererek bazen onların reseptörlerine bağlanarak, bazen de onlarmış gibi davranarak bizim sistemimizi bozuyorlar. E, bu ne oluyor? İşte bazı insanlarda hipotiroidi, bazı insanlarda hipertiroidi gibi, işte bazı insanlarda kıllanmada artış, bazı insanlarda işte çocuk yapmada zorlanma, infertilite gibi birçok sistemi etkiliyor. Ee, en çok etkilendiği sistem tiroid sistemi. Tiroid benzeri etkiler gösteriyorlar ve tiroid hormonları çalışmıyor. Bunun dışında işte değişik kanserlere yol açabileceği iddia ediliyor endokrin bozucu kimyasalların. Bunlardan bir tanesi pankreas kanseri. Pankreas kanserinde açıkçası giderek arttığını görüyoruz son bir iki yılda. Son zamanlarda maalesef kaybını yaşadığımız pankreas kanserinden Alp Kavas, make-up artistimiz. Buradan rahmet diliyorum kendisine. Yine aynı şekilde Survivor'da şu anda ismini hatırlayamadığım bir yarışmacı da pankreas kanserinden öldü. Dolayısıyla pankreas kanseri ve meme kanseri riskini de arttırdığı iddia ediliyor. Bununla ilgili inanılmaz bir çalışma var ve firmalar artık endokrin bozucu ürünleri kendi içerik listelerinden yavaş yavaş çıkartmaya başladılar.
Ee, peki sadece kullandığımız dermokozmetiklerde mi var? Her şeyde aslında var bu endokrin bozucular. İşte sallama çayda yaptığımız sallama çayın koruyucu kılıfında ya da bir e, ilaç alacaksınız, ilacın etrafını saran kapsülde, yani o kapsül formatında, işte kullandığımız plastik poşetlerde vesaire vesaire, yani hayatımızın her alanında maalesef bu endokrin bozucular var. Bununla ilgili de çeşitli dünyada test yapan merkezler var. Ama şöyle bir handikap çıkıyor şimdi ortaya. Diyoruz ki biz endokrin bozucu e, testi yaptıracağız ve bu ürünümüzde endokrin bozuculardan herhangi bir tanesinin olmadığını göstermek istiyoruz. Bu deney sadece hayvanlarda yapılıyor. Dolayısıyla iki tane seçenek var elimizde. Ya hayvanlarda deney yapmayacağız ve hayvanlarda deney yapılmamıştır diyeceğiz ya da hayvanlarda deney yapacağız. Bu hayvanlar genelde kurbağa lavraları oluyor bu arada. Yapılan deneylerde endokrin bozucu kullanılmamıştır ve rastlanmamıştır ibaresi alacağız. Böyle iki handikap. Dolayısıyla bazı firmalar hayvan deneyi yapmamayı tercih ederken bazı firmalarda biz endokrin bozucuları kesinlikle kullanmak istemiyoruz ve bununla ilgili sertifikamız olsun istiyoruz diyorlar. Peki gelelim güneş koruyucular. Güneş koruyucular bahsedildiği kadar zararlı mı ve endokrin bozucu içeriyorlar mı? Eski filtreler ne yazık ki işte bundan bir on yıl önce kullandığımız, sekiz yıl önce kullandığımız filtreler endokrin bozucular içeriyordu. Yani e, bunu üzülerek söylüyorum. Şimdi yeni filtrelerde, yeni kullanılan kimyasal filtrelerde endokrin bozucular artık yok. Bu da e, zaman içerisinde yer değiştirecek. E, ya şöyle yapacaksınız, güneş koruyucu seçerken e, endokrin bozucu e, içermeyen ve sertifikasını almış güneş koruyucuları tercih edeceksiniz ki S V R markası, e, buna örnek verebilirim. Çünkü bu konuda inanılmaz hassaslar ve güneş koruyucuları da e, yeni nesil filtreler içeriyor. E, hem bize zarar vermiyor hem çevreye zarar vermiyor. Özellikle mercanlar, okyanustaki mercanlara da zarar vermemesi açısından oldukça duyarlılar. Ya da mineral filtreler içeren güneş koruyucusu tercih edeceksiniz. Bu da e, çinko oksit ve titanyum dioksit. Bunlar endokrin sisteme karışmıyorlar çünkü vücut tarafından emilmiyorlar. Bir bariyer görevi görüyorlar. E, mineral filtreyi tercih edebilirsiniz. Dolayısıyla Türkiye'de yavaş yavaş buna adapte olacak. Muhtemelen iki yıl içerisinde bütün eski filtreler çöpe atılacak ve endokrin bozucu olmayan yeni nesil filtreler kullanılacak diye umut ediyoruz. Endokrin bozucu olarak başka neler var? Özellikle biz biliyorsunuz ki suyu musluktan içemiyoruz ve kullandığımız pet şişeler genelde plastik oluyor.
Ve bu plastik B P A denen bisfenol A'yı içeriyorlar. Bu da inanılmaz bir endokrin bozucu. Bu ürünlerin B P A içermeyenlerini tercih etmelisiniz ya da daha sağlıklısı cam şişeler de suyu içmenizi öneriyoruz. Yani plastikte de maalesef endokrin bozucular mevcut. Sigara içenlere de kötü bir haberim var. Özellikle elektronik sigara içerisinde de çok fazla kimyasal var ve bunlar da endokrin bozucu özellikle kimyasal olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla elektronik sigaranın normal sigaradan daha zararlı olduğunu söylüyorlar. İkisi de zararlı ama elektronik sigaranın daha zararlı olduğunu söylüyorlar. Bunlardan bir nedeni de içerisinde endokrin bozucu içermesi. Şöyle bir özetleyelim. Maalesef endokrin bozucular bizim endokrin sistemimizi, yani hormon sistemimizi taklit ederek işte kıllanmada artış kadında, erken puberte, işte jinekomasti gibi durumlara yol açıyor. Tiroidi çok fazla etkiliyor. Genelde hipotiroidi denilen tiroidin az çalışması durumuyla karşılaşıyoruz ve belki de bilmediğimiz kanser yapıcı özelliklere sahipler. Eğer cilt bariyeriniz bozuksa mümkün olduğu kadar, çünkü cilt bariyerin bozuk olduğunda kullandığınız ürünler daha hızlı emiliyor ve daha çok emiliyor. Ee, doğal içerikler ve temiz içerikler kullanın ya da hiçbir şey kullanmayın bu süreçte. İkincisi, endokrin bozucu testi yapılmış, özellikle güneş koruyucular açısından söylüyorum bunu, ürünleri tercih edin. Bilmediğiniz markaları ya da ucuz diye markaları kullanmayın. E, plastik poşetler yerine kese kağıdı ya da bez torbaları tercih edin. E, su içerken B P A içermeyen e, plastikteki ürünleri tercih edin ve cam şişeyi tercih edin. Sigara içmeyin, elektronik sigara içmeyin ve bir hormon bozukluğunuz varsa mutlaka bir doktora başvurarak bunu tetkik ettirin ve erken tanıyla bu durumun giderilmesini daha ve daha hızlı giderilmesini sağlayın. Mutlaka sorularınız vardır. Yorumlarda buluşalım. Sizi sevgiyle selamlıyorum.